Ben sadece buraya alaylı mı olunmalı, eğitimli mi olunmalı?
Tamam oğlum.
Bunu konuşmaya geldim.
Dinler misin beni bir dakika?
Emrah şimdi tamam orada haklısın, bir dakika.
Bir dakika ya.
Bir dakika anons edeyim mi sen ben söyleyeyim?
Ercan'cığım bir dakika.
Bu konuda konuşmak isteyen var mı arkadaşlar?
Ben alaylıyım. Ben kırk beş sene evvel masayı kurdular, sahne yaptılar. Ben orada oynadım. Ben aç kaldım, orada oynadım.
Haklısınız ve değerlisiniz. Tamam, tamam.
Ama tiyatroya sevgim vardı.
Bunu kabul ediyorum. Ha.
Ben sahneyi seviyordum.
Emrah'cığım mikrofonu bırakıp durma, konuş,
Yani bu.
Abi kırk beş sene Türk tiyatrosuna
devam et. Yapma bunu.
Ne ki bu iş?
hizmet vermiş Jale Öz konuşuyor ve kimse dinlemiyor ya.
Hayret bir şey.
Gel abla böyle.
Gel.
Vahi Öz.
Hayret bir şey ya.
Şöyle gel, gel.
Rahmetli Vahi Öz tanır mısınız?
Evlenmelerine ben şahidim. Evlenmelerine ben şahidim. Rahmet Vahi abiyle beraber.
Kiminle?
Vahi.
Evet.
Nur içinde yatsın.
bin dokuz yüz elli sekiz senesinde.
Ben diyor.
Bu gene bir şey, evet elli sekiz.
Evet.
Nasıl verdi?
elli sekiz.
Evet. kırk beş senedir tiyatrodayım.
Vallahi.
Ben ilk bu işi ses tiyatrosunda başladım. Orada acemi olarak oynadım. Sonra turneye çıktık. Bize sahneyi masadan yaptılar. İple bağladılar. Biz orada oynadık. Aç da kaldık. Mürüvvet Sim, Necdet Tosun. Aç. Bir tabakta yemek pişirdik ama akşam sahneye çıktık.
İşte söylemeye
Ha, ben aç kaldım oynadım ama.
Sırf aç mı? Rehin kaldığın zamanlar yok muydu?
Aç oynadım.
Rehin kaldığın zamanlar.
Rehin de kaldık. Otel almadılar bizi.
benim duygularım ya ben
Bunlar oyuncu dediler. Bunlar dediler adi, bunlar gelmez. Adam geldi benim.
Allah aşkına, Allah aşkına. Benim duygularıma tercüman oluyorsunuz yani.
Evet.
Sonuçta anlatmaya çalıştığım sabahtan beri bu.
Evet çocuğum.
Bu heyecan olmalı diyorum.
Bize otelde yer vermediler.
İnsanlar çok konuşuyorsun diyorlar. Diyorum ki sanatta heyecan olmalı.
Çok demedik, uzun konuşuyorsun dedik.
Yaptığınız şey ne olursa olsun.
Ben de heyecanlıyım aynı.
İşte sonuçta ben bunun için çok sürünen insan biliyorum ya.
Ben kaç yaşında kırk beş senemi vermişim, hala heyecanlıyım.
Ya bunun için
Sahneye çıksam gene titrerim.
En iyi yaptığın,
Ben Levent Kırca'da oynadım. Üç sene her sahneye çıkışımda titriyordum.
abla en iyi yaptığın tipleme hangisi?
Benim çok iyi Kayserili oynarım.
Hadi bir tane oyna bize be.
Ne oynayayım oğlum?
Bir Kayserili yap bize.
Ne diyeyim sana, ne diyeceğim? Ne demem istiyor?
Ne diyeceğim söyle.
Ne istiyorsan onu söyle, ben de sana cevap vereyim yani.
Ercel abiye verin bir, bir dakika Ercel abiye bir mikrofon.
He? <laughs> Beraber mi oynayacağız?
Bir beraber abi.
Aa, e
Beraber oynasın.
Al abi.
gel çocuğum.
Ercan abi.
Tülahçı. Ya bir dakika abi.
Kayserliysen gel.
Genç çocuğu yedirme şimdi tülahçıya.
O zaman bu işin esası, esası burada.
Ee, peki Önder abi ver.
Gel, gel. Önder, gel, gel.
Hadi Önder abi.
Ercan onlar bizim çocuğumuz ya. Daha ufak onlar.
Hadi abi.
Estağfurullah, rica ederim.
Evet. Çok güzel Karadenizli yapar.
Ben bilirim onun neler yaptığını.
Evet.
Sabahtan beri seni arıyorum. Nerelerdesin? Hiç meydanlarda yoksun yine.
Amanın nerede olmayacağım canım, gittim ahıra işte ineğe sağdım, süt getirdim. Yumurta tavuklardan aldım geldim, ne var?
Niye baktın, niye ağırdı, neye baktın dedim.
Niye bakacağım? İneğe baktım, sütünü aldım geldim be.
Bana bak, ine derken niye öyle yüzüme böyle dik dik bakıyorsun lan?
Ay, ben sana mı diyorum inek diye, ahırdaki ineğe diyorum. Ama
Gel sana diyormuş.
Estağfurullah.
Önder abi sen ne?
Öyle bir terbiyesizlik etmem.
<coughs>
Rica ederim.
Ne olacak? Bize oyun da bizde alınma yok.
Hadi Önder abi.
Tabii bu bizim şeyimiz çok güzel olsun.
Sağ ol.
Şu programımız tatlı olsun.
Tabii olur, niye olmasın?
Değil mi ya?
Ne isterseniz yapın.
Zaten tatlı gidiyoruz da.
Sen ne yapıyorsun abi?
Ya bir şarkısı.
İyi.
Ben şimdi sahne şovuna başlayacağım yazın.
Ne yapacaksın?
Yapıyorum zaten de.
Jale abla bir kanto çalsınlar mı sana?
Ben kanto mu oynayayım?
Jale abla hakikaten
Kanto vallahi.
Ben kanto nasıl oynayayım ya?
oynar.
Doğru düzgün oyn.
Bak kulüp sinemasında çok oynardınız, hatırlar mısın?
Beraber Vahi Bey'le.
Ben kalender meşrebim.
Rahmetli Şeref Yüzbaşıoğlu vardı. Onlar çıkardı. Ondan sonra siz Ayla Dikmenler falan.
Ben
Evet, evet.
Biz o zaman para verip sizi alıp seyrederdik.
Ne yap? Çocuklar bir saniye, önce bir lüks hayat rica ediyorum.
Söylesinler.
Semra güzel söyler.
Efendim yıllarca önce bu Lüks Hayat şarkısını biz Allah gani gani rahmet eylesin Öztürk Serengil'le pavyon pavyon dolaşırken beraber söylerdik. Ben şimdi Lüks Hayat şarkısını Allah gani gani rahmet eylesin bir Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte yitirdiğimiz rahmetli Hazım Körmükçü'nün sesini taklit ederek söyleyeceğim. Şişli'de bir apartman, yoksa eğer halini yaman, nikel kübik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar, iki tane otomobil, biri açık biri değil, aşçı uşak hizmetçiler dolu, mutfak dolu kiler, hanım gidersen gidersin, gündüzleri çaydan çaya, gece olur davetlisin ya dineye ya baloya, hey, lüküs hayat, lüküs hayat, yok keyfine yan gel de ya.
Lüks hayat,
Ne ömür şey, oh ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat, lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat.
lüks hayat, lüks hayat, keyfi yan gel de yar.
Ne ömür şey, oh
Ne güzel şey,
Ah ne rahat.
yoktur eşin lüküs hayat.
ya. Bravo.
Kurban olayım.